Evet, kanalıma sevgiyle hoş geldiniz sevgili arkadaşlarım, sevgili dostlarım. Aklımdaki kişi diyeceğiz. Diyeceğiz ki aklımdaki kişinin benimle ilgili en gerçek duyguları, en gerçek hisleri neler? Ben bunları öğrenmek istiyorum. Gerçeklerden kaçmayacağım. Beni gerçekten seviyor mu? Yoksa benimle bir alakası yok da numara mı yapıyor? Ya da gerçekten seni sevmiyorum dediyse de gerçekten böyle mi değil mi? Yani gerçekten size karşı ne düşünüyor, ne hissediyor? Aklından geçenler, kalbinden geçenler neler? Bunları öğrenmek istiyoruz bu açılımda. Hep söylediğim gibi Pollyanna hikayeleri değil, gerçekler neyse bunlarla yüzleşeceğimiz bir açılım olsun sevgili arkadaşlarım. Kartlarımıza da hep yaptığımız gibi gerçeklik enerjisi tabii ki yükleyerek başladık. Hemen açıyoruz kartlarımızı, bakıyoruz. Şöyle detaylı bir açılım yapalım sizinle. Size karşı en gerçek hisleri, en gerçek duyguları ne? Neler düşünüyor? Tabii ben böyle başlık atıyorum biliyorsunuz. Başlığın cevabını veriyorum açılımın içinde ama ne var ne yok her şeyi <laughs> konuşuyoruz. Öncesi, sonrası, neler olacağı genel olarak şöyle genel bir açılım gibi oluyor genelde. Ama önemli olan şu anda duygularının ne olduğunu öğrenmek. Önce bir buna bakacağız. Çünkü bu her şeyden daha önemli değil mi? Yani karşınızdaki insanın size karşı olan duyguları saf ve temizse onun için her şey yapılabilir. Ama bazen kandırılabiliyoruz tabii ki. Bunu da bilmek gerekiyor. Hadi başlayalım şimdi sevgili arkadaşlarım. Şöyle alalım hatta. Şimdi burada şöyle bir şey var. Bu kişi kesinlikle sizin onun için kutsal olan kişi olduğunuzu düşünüyor. Yani özel olan, önemli olan, kutsal olan kişi olduğunuzu düşünüyor. Hani şöyle söyleyeyim, onun için sıradan bir insan değilsiniz. Onun için öylesine, sıradan, aman işte bir ilişki yaşıyoruz, bir bakalım gidelim dediği birisi değilsiniz. Ya da ayrıldıysanız eğer, ya ayrıldık gitti, artık kurtuldum ondan, unuturum gider dediği bir insan değilsiniz. Burada aranızda ciddi problemler yaşanmış. Bunlara birazdan geleceğiz. Problemler yaşanmış, sorunlar yaşanmış. Ya ex partner için dinliyorsunuz bu açılımı ya da Aranızda böyle ilişkiniz devam ediyor olsa bile sorunlarınızın olduğu, problemlerinizin olduğu, böyle bir anlaşmazlıkların olduğu bir beraberlik içerisindesiniz. Şunu söyleyeyim, bu açılım ilişkisinde her şey yolunda giden, mükemmel gidenler için değil. Çünkü genel olarak baktığımda sorunun, problemin, kavganın, tartışmanın olduğu bir ilişki görünüyor. Çünkü sonunda <laughs> kesinlikle bir barış olacak, onu söyleyeyim. O yüzden dolayı da ilişkinizde her şey yolunda gidiyorsa boşuna dinlemeyin. Güzel vaktinizi burada harcamayın. Başka açılımlara geçebilirsiniz. Bu açılım ya ex partner için, ya iletişim kopuklukları yaşayanlar için, ya arasında sorunlar, kopukluklar olanlar için ya da partnerle ilişkisi devam ediyor olsa bile bir türlü adımlar, bir türlü ilerlemeler kat edemeyen, partnerinden beklediği adımları alamayanlar için, tamam mı? Bunu söyledikten sonra başlıyoruz. Şimdi seninle ilgili en gerçek duygusu ne dedik? Kesinlikle senin kutsal bir insan olduğunu düşünüyor. Onun için özel bir insan olduğunu düşünüyor. Burada sevgi enerjisi var, burada aşk enerjisi var. Burada hani güzel duyguların olduğunu net söyleyeyim. Kesinlikle böyle hani öylesine bir şeyler değil, tamamıyla duygularla yönetildiği görünüyor bu kişinin aslında bakarsanız. Ve size karşı çok fazla büyük bir çekim enerjisi, çekim duygusu, tutku duygusu hissettiği görünüyor. Burada hatta ne görünüyor biliyor musunuz? Ben size bu durumu şöyle anlatayım. Aslında siz bu kişinin için olmaması gereken birisiniz. Ama bunu hemen yanlış anlamayın. Bu herkesin ilişkisi için farklı olacaktır. Nasıl olmaması gereken birisiniz? Size karşı o kadar büyük bir tutku enerjisi, o kadar büyük bir çekim duygusu, o kadar çok cinsel bir istek duygusu hissediyor ki aranızda tutku var sizin. Tutku da var. Yani bu tutku duygusuyla aslında hazır olmadığı halde sizinle bu ilişkiye başlamış. O yüzden diyorum olmaması gereken biri. Çünkü karşımızdaki insan biraz özgürlüğüne düşkün, böyle tek başına yol almak isteyen, böyle nasıl diyeyim, müdahale edilmeden, ilişki sorumluluğu üzerine almadan, böyle kendisini çok fazla, nasıl diyeyim, hani biriyle gerçekten sevgili olup ya da birlikte olup onun sorumluluğunu üzerine alabilecek bir modda olmadığı görünüyor. Yani yapı itibariyle aslında sizinle yaşamış olduğu bu ilişkiye daha hazır değilmiş. Bu bir yasak ilişki olabilir. Eğer yasak ilişki yaşıyorsanız bu kişi diyor ki yani ya ben bu yasak ilişkiyi yaşamamalıyım, ona gitmemeliyim. Çünkü hani diğer kişiyi bırakıp onunla olmam mümkün değil, çok zor. Ama ona da o kadar büyük bir çekim duygusu hissediyorum ki, ama ona da o kadar büyük bir tutku hissediyorum ki kendimi alıkoyamadım diyerek sizinle başlamış ilişkiye. Yasak ilişki yaşamıyorsanız da burada şöyle bir şey var. Az önce bahsettiğim gibi partneriniz Gerçek bir ilişkiye, gerçek bir sevgililik hayatına, sorumluluk, ilişkinin sorumluluklarını almaya uygun olmadığı, hazır olmadığı bir dönemdeyken belki özgürlüğüne çok düşkün birisiydi, belki maddi manevi başka şeylere değer vermesi gerekiyordu. Maddi manevi kendisini güvene almadan ilişki yaşamak istemeyen birisiydi. Ya da işte ciddi bir beraberlik değil de daha takılmavari şeyler yaşamak isteyen birisiydi ama sizi gördüğünde, sizinle bu ilişkiye başlamadan önce sizinle iletişim kurduğunda bütün bunlara rağmen o kadar büyük bir çekim enerjisi, o kadar büyük bir tutku enerjisi size karşı hissetmiş ki ya yapamayacağım, yani hani tamam ben şu anda ilişkiye hazır değilim, ben şu an ciddi bir beraberliğe hazır değilim ama yani ona karşı da çok çekiliyorum. O yüzden yani aslında yapmamam lazım bir şey. Bu ilişkiye gitmemem gereken bir ilişki bu aslında, başlamamam gereken bir ilişki ama ben daha fazla dayanamayacağım ve onunla bir şeyler yaşayacağım diyerek başlamış bu ilişkiye. Yani bu kişinin size karşı duyguları bu kadar kuvvetli ve bu kadar çekim enerjisiyle taçlandırılmış olduğunu söyleyebilirim. Çünkü bu kişinin biraz sizi nasıl diyeyim, kendisinden de korumaya çalıştığı görünüyor aslında. Çünkü yapı itibariyle gerçekten ilişkiye uygun bir insan değil. O da bunun biraz farkında olduğu için muhtemelen o yüzden de sorunlar yaşıyorsunuz. Birazdan geleceğiz onlara da. Bu kişide ne var biliyor musunuz? Kurban gibi size gelmiş. Yani hani ya mecburum ona gitmeye diyerek, hani onsuz olamıyorum, onsuz yapamıyorum, ona karşı bu yüksek duygularım beni durduramıyor. O yüzden dolayı da hani kendisini kurban gibi hissederek bu ilişkiye başlamış olduğu görünüyor. Şimdi burada şöyle bir şey var. Bu kişi size bir hata etmiş. İlişkiye böyle başlamışsınız, tamam mı? Ve güzel bir yolculuğa da beraber çıkmışsınız. Aslında bu kişi hep tek başına yolculuk etmeyi seven birisiyken, mecazi anlamda söyleyeyim, sizi de yanına almış ve güzel bir yolculuğa çıkmışsınız bu beraberlikte. Fakat burada ne görünüyor? Bu kişinin size bir hata yaptığı görünüyor. Çünkü şu an dediğim gibi aranız açık. Ya ayrısınız, ya iletişim kopukluğu yaşıyorsunuz, ya sorunlarınız, problemleriniz var. Bunun sebebi ise bu kişinin size bir hata yapmış olması. Şimdi hepinizin ilişkisindeki bu hata farklı bir şeydir. Bu bir kişisel danışmanlık olmadığı için size şunu yapmış, o yüzden aranız açılmış diyemem. Bunun için sizin hikayenizi bilmem, onun hikayenizin beni yönlendirmesi lazım kartları okurken. Bunun için kişisel danışmanlıklardan yardım alabilirsiniz. Ama kolektif enerjide direkt söyleyebilirim ki bir hata yapmış. Şimdi bazılarınızın ilişkisinde bu şöyle bir şeydir. Size büyük bir yalan söylemiştir. Hiç farkında bile değilsinizdir. Yani beklediğiniz bir şey vardır mesela. Gerçekten çok önem verdiğiniz, çok özendiğiniz bir durum vardır. Beklediğiniz bir şey. Ama bununla ilgili size yalan söylemiştir bu kişi mesela. Sizi kaybetmemek için belki. Bazılarınız da böyle. Maalesef bazılarınızda da burada bir ihanetin işin içerisine girme ihtimali çok yüksek. Tabii hepinizde olacak diye bir şey yok. Dediğim gibi kolektif enerjidir bu. O yüzden hepiniz üzülmeyin.
%100 emin olamayız kişisel danışmanlık olmadığı sürece ama çoğunluğunuzda da maalesef ilişkiye bir başkasının dahil olduğu, aslında bu kişinin tutku duyguları nasıl, biraz herhalde cinsel anlamda biraz böyle şey bir insan karşınızdaki insan. Hani kendini çok durduramayan, çok kendini kontrol edemeyen, cinsel dürtüleriyle hareket etmekten çok kendini alıkoyamayan bir insan ki sizi de bir noktada hayatına o şekilde almıştı. Ve ilişkinizde siz güzel bir yolda giderken, her şey de güzel giderken, her şey mükemmel giderken, güzel bir ilişki yaşarken bu kişinin hayatınıza bir başkasının dahil olmasıyla size büyük bir hata, büyük bir yanlış yaptığı görünüyor. Çünkü bu şöyle bir şey olabilir. Şöyle bir şey değil ama onu baştan söyleyeyim. Hani bir başkasına aşık olmuş değil ya da işte bir başkasıyla sevgili olup sizi tamamıyla geride bırakmak istemiş gibi bir şey değil bu. Bu ya tek gecelik bir şeydir ya partnerinizin cinsel anlamdaki nasıl diyeyim, cinsel anlamdaki kelimeyi bulamıyorum şu an, Allah kahretsin. <laughs> Ay siz anladınız bence. O duygularını besleyen birisi olabilir sadece. Takıldığı birisi olabilir sadece. Tabii ki olmamalı. Yani ben hep söylüyorum, böyle biraz yumuşatarak söylediğim zaman şey zannetmeyin, aman affedin ne olacak ki elinin kiri gibi anlatmıyorum. Sadece olanı söylüyorum. Tabii ki en ufak aldatma bile affedilmemeli ama burada böyle görünüyor. Yani kötü ya da sizi sevmediği için ya da onu sevdiği için yaşadığı bir şey değil de daha çok siz ilişkinizde böyle güzel bir yolda giderken belki ilişkiden bir tık sıkıldığı bir noktada sizi sevdiği halde araya birisini almış olabilir. Ufak bir flört olabilir. Tek gecelik bir şey olabilir. Çünkü bunun bir hata olduğunu düşünüyor. Yani bunun hani harika bir ilişki falan filan değil de yaşadığı, yaptığı bir hata olduğunu düşünüyor ve bu hatadan sonra da aslında aranızın açıldığı, sorunlarınızın ortaya çıktığı, ayrıysanız ayrıldığınız, ayrıysanız da iletişim kopuklukları yaşıyorsanız da size gerçek sebebin söylenmediği görünüyor zaten. Yani birden bu kişinin size karşı olan davranışları değiştiyse, size karşı olan hani hareketleri, hal ve hareketleri değiştiyse, bunun sebebini size mesela ne dedi? Ben artık seni sevmiyorum, gidiyorum demiş olabilir. Hayır, yalan, öyle bir şey yok. Burada tamamen dediğim gibi bu konu yüzünden bu kişinin sizi bırakmıştır ayrıldıysanız eğer. Ya da birden geri çekildiyse ya da yavaş eskisi kadar ilgilenmiyorsa sizinle, hani diyorsa ki mesela işlerim çok yoğun, ondan seninle ilgilenemiyorum, kusura bakma diyorsa eğer yalan söylüyor. Tamamıyla kafasının bu konuyla ilgili karışık olmasından dolayı şöyle bir ya geri çekilmiş ya sizi bırakmış ya da iletişim kopuklukları yaşadığınız bir dönemden geçiyorsunuz. Fakat bu kişi ne olursa olsun sizinle tekrar başlatacak bu ilişkiyi. Baştan başlatacak. Yani Çünkü pişman olduğu görünüyor, çünkü sizi özlediği görünüyor, pişman olduğu görünüyor ve yaşadığınız ilişkinin ve size karşı duyduğu bu duyguların kutsal duyguları olduğunu yeni yeni fark etmeye başlamış ve sizin onun için gerekli olan insan olduğunuzu düşünüyor. Yani gereklisiniz, olmanız gerekiyor, mecbur yani, anladınız mı? O kadar güzel duyguları var ki size karşı, o kadar yüksek duyguları var, o kadar güzel duyguları var ki size karşı. Bir şekilde yani hani, yani mecbur yani, anlatabiliyor muyum? Sizinle olmaya, size gelmeye, sizinle bir şeyler yaşamaya mecbur olduğunu söyleyebilirim bu kişinin. Ve açıkçası hani gerekli, hani ya olsa iyi olur falan değil, olmak zorunda. Yani siz onun hayatında onun mutlu olması için gerekli olan kişisiniz. Anlatabiliyor muyum ne anlama geldiğinizi? Bence çok güzel. O yüzden dolayı da her şeye tekrar sıfırdan başlamak için güzel bir başlatma enerjisinde olacak bu kişi sizinle. Sadece bir tık daha gücünü toplamaya çalıştı, bir tık daha şu kurban rolünden çıkmaya çalıştı, biraz daha kudretli olmaya çalıştı. Yani biraz sanıyorum ki biraz hani psikolojik olarak da kendini belki kötü hissediyor olabilir, belki korkuyor olabilir, belki sizin ne bileyim onu anlamayacağınızı ya da kötü tepkiler vereceğinizi falan düşünüyor olabilir. Bunlardan kaçıyor, korkuyor olabilir. Biraz diyor zaman geçsin, birazcık diyor her sular durulsun. Ben de birazcık gücümü yerine toplayayım, cesaretimi <laughs> elime alayım. Daha sonrasında benim onunla tekrar başlatmak için bir şeyler yapacağım. Elimden gelen her şeyi yapacağım diyor. Şu kartın güzelliğine bakın. Bakın. Yani ben onunla sıfırdan tekrar başlamak için elimden gelen her şeyi yapacağım. Birazcık daha diyor kudretimi toplamam lazım, gücümü toplamam lazım. Çünkü o çok güçlü diyor. Bakın aranızda ne yaşanırsa yaşansın sizin onu böyle bütün aşkınızla, sevginizle, sadakatinizle, bütün güzel duygularınızla onu beklediğinizi biliyor bu kişi. Yani sizi muhakkak izliyor. Yani ayrıysanız eğer ne bileyim sosyal medyadan izliyordur, ortak arkadaşlarınız vardır izliyordur. İlişki içerisindeyseniz eğer sizi uzaktan uzağa siz hiç farkında değilken neredesiniz, ne yapıyorsunuz, ne durumdasınız, o size böyle soğuk yaparken siz neler yapıyorsunuz? Bunların hepsini izlediği görünüyor bu kişinin ve sizin onu beklediğinizi, sevgi enerjisi içerisinde olduğunuzu ve bekleme enerjisi içerisinde olduğunuzun da farkında. Sadece sizi bazı şeylerden korumak adına daha sağlıklı başlayabilmek için. Ya burada öylesine bir başlangıç değil. Ya yapamadım, seni özledim, hadi gel tekrar başlayalım değil. Daha sağlıklı, daha güzel, daha böyle temkinli adımlarla yapılacak bir barış istediği görünüyor. Anladınız mı? O yüzden dolayı da tekrar baştan başlatma enerjisinde olacak. Çünkü siz onun için kutsalsınız sevgili arkadaşlarım. Birbiriniz için kutsal olansınız. Yani ihtiyaç duyduğunuz kişisiniz. Bu sebepten dolayı da bu kişinin bu arada bir seçim yapacağı görünüyor. Yani sizinle yola devam etmeli mi yoksa sizsiz mi devam etmeli? Bunun seçimini yapacak. Ya da bazılarınızın ilişkisinde eğer yasak ilişki yaşıyorsanız diğer kişiyle mi devam etmeli, sizinle mi devam etmeli? Bunun seçimini yapacak. Eğer hani sizinle yaşadığı ilişki yasak bir beraberlik değilse de sizin ondan beklediğiniz şeyler varsa onları size vermekten korktuğu için belki hani ileri adım atmak, bir adım ilerlemek gibi sizin istediğiniz ama onun korktuğu şeyler varsa o yüzden sizden uzaklaştıysa hani artık bununla ilgili bir seçim yapacak. Yani ona onun istediği gibi gitmeli miyim yoksa bu durum, bu işten vaz mı geçmeliyim diyerek bir seçim yaparak, onu zorlayacak bir seçim yaparak bu kişi size gelecek ama. Yani önemli olan o seçimi yaptığında ne yapacağı, ne yöne doğru gideceği, ne tarafa doğru gideceğiydi. Bu kişinin tercihi siz olacaksınız. Yasak bir beraberlik yaşıyorsanız da sizi tercih edecek, gelecek. Çünkü artık bir seçim yapacak yani. Şimdiye kadar hep kafası karışıktı ya, ne yapsam, ne etsem, nasıl etsek falan filandı. Şimdi bu saatten sonra artık o kararını vererek size gelecek. Sizin beklentileriniz neyse mesela onun gerçekleştirmediği, onlardan vazgeçip size gelecek. Yani anladınız mı demek istediğimi? Güzel bir barış enerjisiyle, başlatma enerjisiyle sizinle bu ilişkiyi en baştan tekrar tertemiz bir enerjiyle başlatacağı görünüyor. Ayrı değilseniz de ilişkinizde level atlayacaksınız, öyle söyleyeyim ben size. Evet sevgili arkadaşlarım, kolektif enerji yine yıktı geçti ortalığı. Çok güzeldi gerçekten de. İnşallah sizler de bu kolektifin içerisindesinizdir. Her zaman söylüyorum, kişisel danışmanlıklardan yardım alabilirsiniz. Hani daha net şeyler duymak istiyorum, daha kesin şeyler duymak istiyorum. Bir tek benim hikayemle, benim aklımdaki kişiyle ilgili sorularıma bakın ne olur diyorsanız eğer, hani gelecekse o seçimi ne zaman yapacak, zamanla ilgili bir şeyler aşağı yukarı söyleyebiliyor musunuz? Tabii şöyle söyleyeyim, zamanla ilgili de şöyle bir şey söylenmez. İşte 5 Mart'ta şu olacak gibi bir zaman beklemeyin. Ama aşağı yukarı yakın gelecekle ilgili, zamanla ilgili de konuşuyoruz açılımlarımızda. Daha net, daha keskin şeyler duymak istiyorum. Ne zaman olacak bu seçim falan, bunları da merak ediyorsanız kişisel danışmanlık alabilirsiniz benden. WhatsApp telefon numaram videonun hemen altındaki açıklamalar kısmında. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Aynı günün içerisinde randevumuzu oluşturuyoruz sevgili arkadaşlarım. Bunu söyledikten sonra hemen geçelim. Bu arada şu dipnotu da ekleyeceğim siz melek mesajlarınızı seçerken. İyi kötü, olumlu olumsuz her şeyle yüzleşmeye cesareti olanlar bana açılım yaptırmaya gelsin. Bazı insanlar duydukları olumsuz ya da negatif şeyleri hazmedemediklerinde bana saldırabiliyorlar açılımı dinledikten sonra. Hani istediklerini duymadıklarında direkt yani <chuckles> İnsan duyduğu şeyi beğenmediği için bir tarot danışmanıyla böyle çekişir mi yahu? Yani benim yapabileceğim bir şey yok. Önceden söylüyorum size sevgili arkadaşlarım. Ben sizi tatmin etmek için burada değilim. Ben size olanları söylemek için buradayım. Siz mutlu olun, siz eğlenin, siz işte 2 dakika güzel şeyler duyun. Kandırılmanıza müsaade edemem. Yani eğer burada gerçekten de kolektifte olduğu gibi harika bir insan varsa hayatınızda, 5 sene önce de sizi terk etmiş olsa derim ki bekleyin gelecek. Çünkü bu insan böyle iyi bir insan. Düzgün bir ilişki, sizi seviyor, sizi kandırmıyor. Bekleyin derim. Ama ya siz kolektifin içinde değilseniz de partneriniz tamam size harika şeyler yaşatmış olabilir ama birden ortadan kaybolmuştur. O kişi de sizi sevmiyordur. Yani sevmiyorsa ben orada onu görüyorsam, sizinle dalga geçiyorsa, hayatında başka başka insanlar varsa, sizi kandırıyorsa, size bekle derken sizi oyalıyorsa ve ben onu o anda görüyorsam, yani kusura bakmayın da kızsanız da alınsanız da ben size bunu pat diye söylerim. Sonrasında işte insanlar bunlarla hazmedemedikleri noktada da olmuyor. Bana sadece cesur insanlar gelsin ya. Çok net söylüyorum bunu. Gerçeklerle yüzleşmeye cesareti olan, yani niye kandırılalım ki yani, değil mi? Hem erkekler hem kadınlar tarafından niye kandırılalım arkadaşım? Yani birazcık kendinizi daha böyle değerli hissedin. Acı çekmekten korkmayın arkadaşlar. Aşk bu. Bunun içinde acı olacak zaten. İyiyse iyi, kötüyse kötü. Şimdi şöyle bir şey var. Hani burada o negatif şeyleri gördüğümüzde konuşmamız gerekiyor. Çünkü o evren size o mesajı vermek için benim yanıma getirdi. Ben buna inandığım için kartlarda gördüğüm şeyleri asla değiştirmeden aktarıyorum. Belki kolektifin içerisindesindir. Harika o zaman. %100 emin olursun bundan. Ama ya değilsen, ya seni kandırıyorsa, ya 3-5 sene sana hiç gelmeyecek bir adamı bekliyor olacaksan, onu şu anda öğrenmen senin için çok daha iyi olmaz mı? Yani anlık olarak üzülebilirsin ama 3-5 sene bekleyip gelmediğini gördüğünde, geriye dönüp baktığında 3-5 senenin çöpe gittiğini görmek daha mı güzel olur? Yoksa şu anda birazcık gerçeklerle yüzleşip yavaş yavaş unutmaya çalışmak, sağlıklı bir şekilde unutmaya çalışmak daha mı iyi olur senin için? O yüzden lütfen bu söylediğim şeye dikkate alınsın ve hazmetmekle ilgili problemi olanlar bana açılım yaptırmasınlar sevgili arkadaşlarım. Ben gerçekçi bir insanım. Karma yaratmayacağım diye de hiç kimseye böyle ay hepinize işte hepiniz neydi ikiz alevsiniz deyip göndermem. Ben o açılımcılardan değilim, bilginiz olsun. Onlara kalsa pazarda manavda elma satar gibi ikiz alevsin seni seviyor gelecek deyip gönderiyor herkes. Ben öyle şeyler yapmıyorum. Bunu özellikle belirtmek istedim ki sonrasında problem yaşanmasın sevgili arkadaşlarım. Dün öyle birisine denk geldim çünkü. <chuckles> Yani işte Sana çok aşık dememi bekleyen birisiydi açıkçası. Yani hani o kadar anladım yani. Zaten verdiği bilgilerden de anladım o şekilde de. Ama öyle değildi yani. Kartlar bambaşka şeyler söylüyordu ve ben kartlarıma güveniyorum. Söyledikten sonra yok beğenmedim, şöyle oldu, böyle oldu, işte kaç tane kart çektiğinizi görmedim hemen falan filan demeye başladı yani. Sana ne benim kaç tane kart çektiğimden, açılımı nasıl yaptığımı sana mı soracağım? Yani orada beğenmedi yani, anladınız mı duyduğu şeyleri? Onlarla yüzleşemedi. Bazen böyle insanlar denk gelebiliyor maalesef ki sevgili arkadaşlarım ama ne oluyor biliyor musunuz? 100 kişide bir kişi, 200 kişide bir kişi geliyor. Yine de buradan söylemek istiyorum ki güzel enerjimizi hiç bozmayalım. Biz güzel enerjide olan insanlarla bir arada olalım istiyorum. Özel danışmanlıklarımda da öyle. Amacım böyle aman para kazanayım, bir sürü kişi gelsin falan filan değil. Düzgün insanlarla çalışmak istiyorum ben. Gerçekle yüzleşmeye cesareti olan insanlarla çalışmak benim için yeterli olacaktır. Evet, bunu da söyledikten sonra biraz uzattım, yine dertleştim sizinle, kusura bakmayın. Bazen videolarda takdir edersiniz ki işimle alakalı olduğu için sizinle bu dertleşmeleri yapıyorum. İlgilenmeyen atlayabilirdi. Biraz geç oldu bunu söylemem ama yapacak bir şey yok. <laughs> Bir tanesini seçmişsinizdir diye düşünüyorum melek mesajlarından. Hemen bakalım. Biri seçenler için o zaman kolektife gelsin hemen. Yaşamı gözden geçirmek. Yaşamının muhasebesini yap ve dengede olmayan her şeyi iyileştir veya değiştir. Yaşamının muhasebesini yap ve dengede olmayan her şeyi iyileştir veya değiştir. İkiyi seçenler için hemen bakıyoruz. Kim olduğunu hatırla. Sen Tanrı'nın güçlü, sevgi dolu ve yaratıcı bir çocuğusun. Sen çok seviliyorsun, bunu unutma. Unutmuşsun bu duyguları. Bütün sevgiyi karşındaki insandan bekliyorsun ama aslında evren tarafından, Tanrı tarafından o kadar çok seviliyorsun ki bunu bir unutmuşsun, azıcık bir hatırla lütfen, olur mu? Evet. İşaret mesajları alalım. İşaret mesajlarımızı alalım. Bir tanesini seçmenizi rica ediyorum sizden. Evet, bakalım biri seçenler için gelsin. Görkemli krallık. Hayatının en bereketli, değerli hissettiğin ve parladığın dönemindesin. Özgüvenle ilerliyorsun ve özel hayatında da, kariyerinde de hak ettiğin ilgiyi fazlasıyla alıyorsun. Olgunluğun ve asaletin herkesi büyülüyor. Hak ettiğin parlayış için şükran duygusu içinde ol. Çok güzel gelişmeler gelecek. Enerjiniz yüksek ve gün ışığı geldi. İkiyi seçenler. Güneş yaşamın kaynağı, sen de güneş gibi ol. O geceye aldırmaz ve her gün yeniden parlayarak doğmaktan vazgeçmez. Yaşama sevincini diri tut. Sen hiç merak etme, biraz olumsuz, negatif günler yaşıyor olsanız da unutma ki o geceye aldırmaz ve her gün yeniden parlayarak doğmaktan vazgeçmez. Sen de güneş gibi ol. Şu anda kötü şeyler yaşıyor olabilirsin ama o güneş doğacak, merak etme. O zaman karşımda olsaydın bana ne söylemek isterdin diye de soralım.
Açılımımızı o şekilde bitirelim. Evet. Seçelim bir tanesini lütfen. Evet. Açalım bakalım. Biri seçenler için partnerden gelen mesaj neymiş? Sessizken kendimi daha güvende hissediyorum ama şunu bil ki senin yerini kimse dolduramadı. Biraz sessiz olabilir bu aralar. Çünkü dediğim gibi birazcık gücünü toplamaya çalıştığı bir dönemden geçiyor sevgili arkadaşlarım. İkiyi seçenler için lütfen yaşadıklarımızı kişisel algılama. Seninle hiçbir ilgisi yok. Sorumlu benim. Ama sen bana ilham veriyorsun. Bunu da hiçbir zaman unutma diyor sevgili arkadaşlarım. Vallahi şahane bir açılımdı. Biraz gevezelik ettim, kusura bakmayın, vaktinizi de aldım. Ama dediğim gibi bunlar kolektif enerjidir. Çoğunluğun içerisinde olup olmadığını merak ediyorsan WhatsApp telefon numaram videonun hemen altındaki açıklamalar kısmında. Oradan bana ulaşabilirsin. Aynı gün içerisinde randevu oluşturuyoruz sevgili dostlarım. Bir ay sonraya, bir hafta sonraya randevu vermiyorum. Ve şunu da belirtmek isterim. Sağlıkla ilgili çok önemli bir şey olmadığı takdirde açılımlarınızı bana yazdığınız gün yapıyorum. Bunu bastıra bastıra söylüyorum. Çünkü belli noktalarda sağlıkla ilgili problem yaşayabiliyorum. Yani o yüzden biraz iyi niyetli olan, negatif enerjide olmayan insanlar gelsinler bana açılım yapsınlar. Çünkü bunu da belirtmek isterim. Her zaman söylüyorum. Sağlıkla ilgili çok önemli bir şey olmadığı takdirde muhakkak bana yazdığınız gün açılımlarınızı yapıyoruz sevgili arkadaşlarım. Bunu da belirtmek isterim. O zaman bugünlük benden bu kadar. Umarım rehberliğinizi alabilmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı unutmazsanız, beni yorumlarınızla desteklerseniz çok mutlu edersiniz. Bir sonraki açılımımızda tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.